Uzaylıyla birebir sevişen arkadaşım var. Ben sana onu da getireceğim.
Aga be. Yani bence Kolpaçino ile beraber en iyi Türk komedi filmleri bunlar.
Onu da getireceğim.
Öbürünü de getir. Burada bir sinerji yaratalım.
Ezbere biliyorumdur amına koyayım.
Ama bunlar fake.
Ne?
Fake ulan fake yani sahte.
Amına koyayım büyüteçle bakıyorum. Ne büyüteçle bakıyorsun lan? 10 saattir araba kullanıyorum lan burada. Sen annen kaç yaşında?
Oo anam sağ 93 yaşında.
Ha iyi. Bu grup daha genç. Ananı tanıyor olamazlar. Sen kafanı yorma. Yere bari dur.
Döndüreyim böyle.
Yok oynama yok. Dik tut ya. UFO gören masum köylü. Koçum benim. Al çevir o zaman. Bıldır ki hurmalar götümü tırmalar. Hadi al çevir.
Ne diyorsun terbiyesiz herif?
Ha şuraya uzan ben sana göstereyim nasıl terbiyesizlik.
Eşşoğlu eşek.
Bu halımızda ise <laughs> otantik desenler yoğunlukta olup çok kıymetli bir parçadır.
Eli belindedir motifin adı.
Adı. Samimiyetimle söylüyorum. Bunu dokuyan çocuk kör oldu.
Fiyatı çocuğun ameliyatıyla beraber 5000 dolar.
Fiyatı çocuğun ameliyatı da dahil 5000 dolar. Ne diyorsun ablacığım sen?
Dünyalı dostum, tam olarak anlamadın galiba.
Ben bunun Şafak Sezer olduğunu öğrendiğimde çok büyük şok yaşamıştım amına koyayım. Evet. Şafak Sezer <laughs> olduğunu öğrendiğimde ama çocukken tabii çok büyük şok yaşamıştım.
Kaçırıldın.
Hocam.
Güç kalkanları devreye alındı mı?
He alındı alındı. El feneriyle bizi mi öldüreceksin?
Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Kimsin sen?
Çık dışarı. Çık.
Amerikan başkanı da
Nasıl ne ya? Şaka yapıyorsunuz.
Ben bilmiyordum ha.
Ne diyorsunuz?
Ben bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Vallahi bilmiyordum ben hala inanamıyorum şu an.
Ben de şeye çok şaşırmıştım. Komutan Logar'ın da Cem Yılmaz olması.
Anasının amı.
Yuh yani gerçekten.
Hadi lan oradan.
Bir dakika ya chat, şu ne yazanlar siz gerçekten Şafak Sezer olduğunu bilmiyor muydunuz onun? Nasıl ya?
Allah Allah ya.
Herkesi devreye sokun.
Tam ben mesela film çıktıktan 2-3 sene sonra öğrenmiştim de.
Uzaylılar tarafından kaçırıldım.
Oynama.
Mahkum. Dön arkanı.
Ha şuraya da uzanayım çıplak.
Gemi biraz sola mı çekiyor bunu?
Ne gemisi abi?
Kardeşim herkes sırasına geçsin. Sonra adam bana patlıyor ya.
Senin yüzüne ne olmuş Red Roy?
Ne olmuş?
Onu diyorum işte, ne olmuş?
Bu da kim biliyorsunuz mu? Ne olduk adam olamadıysak hayallerimizi satmadık ya. Buna da şaşırmazsınız herhalde. Rahmetli oldu hatta yakın dönemde. Ha, ne olmuş büyük adam olamadıysak hayallerimizi satmadık ya. Evet.
Maskeli Beşler'de falan da oynadı.
Evet. Evet.
Yalnız bunu al. Bende doğuştan 3 tane var.
Merhaba abi.
Bunu da tanıyoruz. Emenike ya bana. <laughs> Yok yok, şaka şaka, bu şakaydı.
Merhaba. Malı Arap Faik'ten alıyordum. Karabük'te ikinci yükleme yapılıyordu. Adana'ya kadar da ben kullanıyordum kamyonu. Herkes Türkçe konuşuyor. Ben anlamıyorum ki hangisi Türk hangisi yabancı. Seni seçtim çünkü sen farklısın.
Japonsun bir kere.
Japonsun bir kere. Akıllı adamsın.
Akıllı adamsın.
Ben de Mehmet, Zeytinburnu çocuğuyum. Kazlıçeşme'de deri atölyesinde çalışıyorum.
Böyle deri mont falan mı yoksa ayakkabı üzerine mi? Amerikalıların bir lafı vardır, bildin mi?
Nedir o?
Fuck you. Ahçı bahçıvanı, bahçıvan şoförü, şoför uşağı, sonra hepsi uşağı. Mavi donun var mı?
Var abi.
Ya donunu kendi getiriyor. Get up, stand up, don't give up the fight. Doğada bulunan dört element. Ateş, su, toprak, tahta. Kutsal taşa tükürdü. Ne
<laughs> Tulumbadan su mu çekseydik?
yapacaktık? Tulumbadan su mu çekecektik? Hava, hava. Demin biri hava dedi. Hava. Tahta yok. Götünüzden element uydurmayın. Bir dakika.
Belki robot osurmuştur.
Hop ayıp oluyor ama ha.
Belki osurmaya programlıdır.
Yoldan geldik. Koku seni yanıltmasın hocam.
Beyler rica ederim Dzeko'nun babası ben çıkmayayım, kafam patatese döndü ha. Ben bir büyük rakı içerim artık.
Dur oğlum, adam kör zaten.
Aa! Buradayım.
Tamam da niye oradasın?
Arif deli oğlum bu.
Ya boş ver abi, yuvarla ya. Kırmızı mı mavi mi?
Ne kırmızı mı mavi mi?
Bırak numarayı. Matrix değil mi bu?
Ne Matrix'i lan? Bunlar benim tansiyon haplarım. İçindekini çıkaracağız Arif. Sende olanı sana koyacağız. Aikido, karate, jiu-jitsu, orta iki fizik, taocu seks, best of MF.
Karışık var mı?
Var.
Karışık koy ya.
Mükemmel bir savaşçı olacaksın.
Hocam bizim savaşla işimiz olmaz. Dzeko'yu kurtaracak kadar yükle yeter.
Bileğini çalıştır.
Hocam sakın evin badanasını bedavaya getiriyor olmayasın. Kim?
Geç geç.
Bildik mi? Bildin. Çak hop. Yeter.
Tamam mızıkma. Geç.
Ne mızık mı abi?
B yokmuş gibi yapıyoruz.
Hocam kendisini dövüyoruz.
Ulan çok güzel filmdi be. Evet. Türkiye haritası. Birebir.